Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Koç burcuna özel olacak. Burcunuz veya da yükseleniniz Koçsa bu fal size özel arkadaşlar. Kasım ayı falıdır. Bu arada Kasım ayında Koç burcunu neler bekliyor diyerek bir tarot açılımı da yaptım. Bitiş ekranında o videoyu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Burcunuzun tarot falını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve falı ve tarot falı yorumluyorum. Kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız veya hala abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle sizleri bekletmeyeceğim. Hemen sizler için daha önceden kapatmış olduğum fincanımı evet şöyle açıyorum. Bakalım Kasım ayında Koç burcunu neler bekliyor. Şöyle mümkün olduğunca fincanınızın içerisini sizlere de göstermek istiyorum ve ben de bir göz gezdirip yoruma başlayacağım. Evet, öncelikle görüyor musunuz arkadaşlar? Açar açmaz benim dikkatimi çekti. 3 tane anahtar yan yana tepeden sarkmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Aklınızda, zihninizde sizin için soru işareti olarak kalmış, muallakta kalmış konular, belirsizliğini koruyan konular, cevabını bilmediğiniz sorular gibi gibi birçok şeyin cevabını bulacaksınız. Düşünce yapınızla ya da kendiliğinden önünüze geliyor. Yani kısaca o sis perdeleri bir aralanıyor. Birçok şeyin cevabı gelecek size. Bu anahtarlar aslında birçok konuda çözüme ulaşacağınızı gösteriyor diyeyim. Böyle bir duruma işaret etmiş. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle bir ateşle bir gösteri yapıyorlardı ya. Şimdi tam hatırlamıyorum ismini de, böyle ateşi sallıyor, böyle bir halka falan oluşuyordu. Şimdi bilmiyorum. Neyse, burada demeye çalıştığım şey şu. Karşınızda bir kişi size artık bilmiyorum bir şeyler mi söylüyor ya da kendince bir cevap, bir had bildirme girişiminde mi bulunuyor desem. Arkadaşlar resmen yakıp yıkıyorsunuz. Söylediğine söyleyeceğine pişman olacak, öyle söyleyeyim. Bu Kasım ayının ilk haftalarında yaşanabilecek bir şey, ilk 10 gün gibi düşünün. Biraz daha böyle bir duruma işaret etmiş diyeyim. Yani pişman edeceksiniz o kişiyi size söylediği şey için, öyle diyeyim. Ve burada bakın kötü bir enerji akışı var arkadaşlar. Yani siz birini iyileştirirken o sizi hasta ediyor resmen. Dikkat edin arkadaşlar, dikkat edin diyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Eşiniz evliyseniz, sorunlu biri ya da partneriniz, flörtünüz, aileniz. Yani siz onların yaralarını sarmaya çalışırken bak şöyle yaparsan şöyle olur, böyle olur gibi onun tavırları sizi iyice hasta etmeye yönelik yani resmen. Burada bundan bahsediyor. Lütfen bu akışı bir durdurun. Yani sizin onu iyileştirmeniz çok iyi ama onu size hasta etmesi gerçekten kötü bir şey. Tabii ki bunu manevi yani alt anlamıyla söylüyorum.
Kendi özelinizde alın ama böyle bir şey. Bakın birisiyle çak yapıyorsunuz. İşte beraber kazandık, yaptık, elde ettik, sayemizde gibi gibi bir şeyleri ortak yaptığınız bir şeyleriniz sonuç verecek ama bu kişiyle mesafeli duruyorsunuz. Bunun anlamı şu. Ortak iş yaptığınız kişiyle aynı şehirde değilsiniz muhtemelen ya da şu an için bir fiziken sizden uzakta ki sanki böyle bir telefon görüşmesi ya da sosyal medya konuşması sırasında bir müjde vermek gibi diyeyim, ikinizi ilgilendiren bir konuda. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ve her yerde A harfi çıkmış arkadaşlar, onu söyleyeyim. O kadar çok A harfi var ki adında ya da soyadında A harfi olan bir kişi sizi gözetliyor olabilir. Çünkü altında da bir göz çıkmış arkadaşlar. Burada adında ya da soyadında A harfi olan, yani belki birçok kişinin isminde vardır A harfi de, hemen hemen herkesin isminde olabilecek bir harf ama arkadaşlar o çıkmış, yapabileceğim bir şey yok. A harfi görünüyor. O yüzden böyle bir duruma dikkat edin diyeceğim. Çünkü bakışı üstünüzde gibi. Böyle bunu fark edebilirsiniz açıkçası. Bundan söz ediyor. Evet. Burada bir mücadeleyi tek başınıza sırtlanıyorsunuz ya arkadaşlar. Şurada bakın kocaman kaya gibi bir şey var. Tek elinizle tutuyorsunuz onu. Ama maşallah diyeceğim, güçlüsünüz de. Bir şekilde üstünüze gelinmeye çalışılan bir konuda ya da önünüze engel olarak konulan, yoluma taş koydular dediğiniz bir konuda siz tek başınıza da kalsanız o taşın size gelmesini engelliyorsunuz. Burada bundan bahsetmiş kısaca. Ve burada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Öfkeniz bazen kullanılıyor. Yani aslında yapıp edip sonra da sen çok çabuk sinirleniyorsun diyebilirler. Burada dikkat etmeniz gereken verdiğiniz tepki arkadaşlar. Büyük tepkiler verince haklıyken haksız duruma geçiyorsunuz ve bu durumu kullanıyorlar diyor. O yüzden lütfen dikkatli olun. Sinirli bir yapınız var ya da hani normalde sinirli değilsiniz ama damarınıza basılınca bir anda hani koçların da öfkesi meşhurdur yani. Bu onların kullanacağı bir durum olabilir. Yani sen zaten sinirlisin. Ama burada ekstrem bir şey yapıyor gibiler. Onu söylüyor aslında, öyle diyeyim. Evet, bir kişiyle beraber bir konuyu araştırmaya mı tutuştunuz diyeceğim, tutuldunuz. Yani bakın kutu varsa kutuyu açmaya çalışıyorsunuz kocaman ama hani belli ki üstünde bir örtü var. Bunu açmaya çalışıyorsunuz. Burada merak ettiğiniz bir konuyla alakalı araştırma yapacağınızı gösteriyor. Sonuca hemen pat diye ulaşacağınız bir şey değil ama yavaş yavaş ulaşıyorsunuz, onu söyleyeyim. Birazcık fazla araştırma yapmanız gerekebilir bu konu her neyse bilmiyorum ama böyle bir duruma işaret etmiş.
Şimdi koçlar kolay kolay pes etmez ama bazı şeylerin ters gitmesi diyeyim sizi pes etme noktasına getirmiş sanki arkadaşlar. Yani bir şeyler yapıyorsunuz ama yani bu kadar da olmaz. Her şeyin bir ters gider. Herkesin bir üstüme gelir, vazgeçeceğim galiba noktasında hissedebilirsiniz kendinizi. Burada bir dinlenin diyor, bir mola verin, tekrar kendinize gelin. Bir gününüz boş geçsin mesela, o gün uğraşmayın. Sonra tekrar yola devam edersiniz arkadaşlar. Bu pes etme fikrine kapılmayın diyeyim kısaca. Evet, burada çevrenizden bir hamilelik haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Çok net bir şekilde. Hem yani leylek, direkt leylek çıkmış arkadaşlar. Şimdi leylek tabii ki bizim metafor olarak kullandığımız bir şey ama şimdi normalde de haber getiren bir şeydir kuş. Ve burada bakın görüyor musunuz? Ve karnında bir şey var gibi. Yani burada diyor ki bir çok yakın çevrenizden bir hamilelik veya da belki siz istiyorsanız, bilmiyorum beni izleyen kadın mı erkek mi? Erkekseniz de evliyseniz belki eşiniz, ama bir hamilelik müjdesi net bir şekilde olacak. Ya da doğum olabilir, onu da söyleyeyim. İkisinden biri. Evet, bir de bu aralar biraz geçmişe gidebilirsiniz diyor. İki tane hayalet görüyorum arkadaşlar. Geçmişten kendisini hatırlatan iki kişi. Belki onlar sizinle iletişime geçecek. Belki yaşayacağınız bir olay o iki kişiyi hatırlamanıza neden olacak. Ama bir geçmişe gidişiniz var. Burada net bir şekilde yansımış diyebilirim. Bir de şunu söyleyeceğim aslında arkadaşlar. Siz şu sıralar birden fazla kişinin yüzündeki maskeyi çıkarabilirsiniz, düşürebilirsiniz. Yani sanki birilerinin ortasında yapıyorsunuz bunu. Onu herkesin içinde senin niyetini de biliyorum, sen şunu yapmak istedin gibi, yani bir şeyleri ortaya çıkarmak. Çünkü biraz fazla oldular, ileri gittiler, sinirimi bozdular diyeceğiniz bir şeyler yaşanıyor anladığım kadarıyla. Bundan dolayı böyle bir tepkiniz olabilir diyorum ve şöyle bir de tabağınıza geçiyorum arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Evet. Bir sarılma var arkadaşlar ya. Ama burada sanki bir anneyle evlat, hani böyle ya siz annenizle babanızla da olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, ya üst soyunuzla ya alt soyunuzla. Yani ya anne babanızla ya da çocuklarınızla uzaktaysa böyle bir kavuşma gibi bir şey gerçekleşecek arkadaşlar. Çok o kadar aydınlık ve birbirine sarılmış şekilde görünüyor ki bilmiyorum, böyle uzakta birileri mi var? Kasım ayında bir kavuşma gerçekleşebilir. Onu söyleyeyim. Böyle bir duruma işaret etmiş diyor.
İnatlaşabilirsiniz. Bakın ben bunu yapabilirim ama yapmıyorum. Hep ben yapıyordum. Sıra sende gibi bir tepki var burada. Bazı şeyler artık daha çok sinirinizi bozmaya başladı. Bakın Kasım ayında biraz agresif hissedebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Hani her zamankinden daha sinirli. Ama buradaki sinirinizin çoğunlukla %90 haklı olduğunuzu söyleyebilirim. Çünkü uzun süre tahammül edilmiş şeyler. Yani ev arkadaşıyla yaşıyorsanız ya da işte evde yaşadığınız insanlar. Yani şunu niye hep lavaboyu ben temizliyorum? 40 kere de söyledim, yine yapmıyorlar, yine gidip ben yapıyorum. Yapabilirim ama yapmayacağım, hadi bakalım gibi bir tepki. Hani bu tarz daha ortak kullanılan ya da yapılması gereken şeylerle alakalı sıkıntılarınız var sanki. Sorumluluklar size yıkılıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bundan dolayı da böyle bir his olabilir diyeceğim. Evet. Yani şöyle diyeceğim, bir 15 güne kadar size önemli bir telefon gelecek. Bir telefon görüşmesi arkadaşlar, bu ya bir erkekle olacak ya da otoriter bir kadınla. Çünkü eril enerjisi yüksek. Yani bilmiyorum, eril enerjisi yüksek dediğim hani daha dominant, otoriter bir kadın olabilir ama büyük bir ihtimalle bir erkekle olan bir görüşme, bir telefon, bilemiyorum neyse bu beklediğiniz. Şimdi kadınsanız evet bunun duygusal bir şey olması daha yüksek bir ihtimal ama direkt o anlamda almayın. Hani beklediğiniz bir şeyin bir erkekten gelmesi, bir haberin hani böyle bir durumda olabilir. Ve burada diyor ki üstü kapalı sözlere çokça maruz kalacaksınız bu dönemde. Hep mi yani? Hep mi bana denk gelir? Hep mi böyle? Yani şimdi ne var biliyor musunuz? Net insan istedikçe, ben net şeyler duymak istiyorum dedikçe böyle kıvrıla kıvrıla böyle bir şekilden şekile giren insanlarla sürekli sanki bulmaca çözdürür gibi ben şu kadarını söylüyorum gerisini sen anla gibi sözlere çokça maruz kalabilirsiniz açıkçası. Sanki bu da sizi sinirlendirebilir. Sizi sinirlendirecek şeyler çok fazla oluyor arkadaşlar. Hani doğrudan kötü olumsuz bir şey yok ama bir birikimin patlaması gerçekten Kasım ayında yaşanabilir sizde. Ondan bahsediyor aslında. Ve bir para akışınızın hızlanmasından bahsediyor. Yani yavaş giden bir durumunuz mu vardı parayla ilgili konularda? Bakın bunun hızlanması, para akışının hızlanması, beklediğiniz paraların düşündüğünüzden daha çabuk gelmesi ya da değerlenmesini beklediğiniz bir şeyin daha mesela işte Ocak'ta değerlenir diye beklenirken Kasım ayı sonlarına doğru değerlenmesi gibi düşünün. Hani bu tarz şeyler olabilir. Bir hızlanma var. Beklediğinizden çabuk olacak, onu söyleyeyim.
Ve kalbiniz bir rahatlıyor arkadaşlar. Şurada tertemiz bir kalp vardı. Şu an görüntü bozuluyor ama neyse, ben gördüğümü söylerim arkadaşlar, burada ne gördüysem. Kalbiniz bir rahatlıyor. Yani sanki içinizden bir sıkıntı gidiyor. Ama bu daha çok duygusal bir konuyla alakalı gibi. Özellikle aşkla meşkle ilgili konularda böyle niyetlenen varsa bir Kasım ayında daha bir içinizden bir rahatlama geleceğini, duymak istediğiniz, beklentide olduğunuz şeylerin gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Aşk değilse de aşk kadar güçlü duygulardan bahsediyor aslında. Bununla ilgili mevzularda güzel gelişmeler olabilir. Bunu söylüyor. Evet. Ve karnınızı tutuyor gibisiniz burada. Bakın strese çok dikkat edin. Yani sanki bu stresin etkisi vücudunuza yansıyabilir. Bundan bahsediyor. Karnınızı tutuyor olmanız bir sinir, stres, hani bunu gösteriyor aslında. Burada diyor ki bazı durumlarda strese girmişsin sanki. Bu da sende hakikaten fiziksel bir rahatsızlığa neden olabilir. Ama altyapısında tamamen psikolojik olarak bir stresin kaynaklandığını söylüyor. O yüzden lütfen sağlığınıza dikkat edin. Özellikle psikolojik sağlığınıza, kendinizi üzmemeye ve sinirlendirmemeye çok daha dikkat edin diyeceğim. Evet, yine bir duygusal mutluluk görüyorum arkadaşlar. Kasım ayı ortası ya da ortadan böyle sona doğru, yani 15'i 20'si gibi düşünün. Kasım'ın 15'i 20'si gibi sizin bir mutluluğunuz var ya. Bakın söylemişti dersiniz, duygusal bir konuda bir beklentinin gerçekleşmesi. Böyle bir durum var açıkçası. İnşallah diyelim. Böyle bir durum. Bir de hayatınızda yoluna koymayı istediğiniz şeyler var. Burada ütü çıkmış. Böyle jilet gibi dümdüz mesela gömleği ütüleyip böyle bir rahatlamak gibi. Ya aslında hayatınızda hep hayatınızı düzene sokmak adına başlamak istediğiniz ama ertelediğiniz ya da bugün yaparım, yarın yaparım, bakalım şartlar olgunlaşsın dediğiniz bir şey mi var? Siz sanki Kasım ayında başlayacaksınız buna. Hayatınızın düzene girdiğini de göreceksiniz. Böyle hayatınızı düzene sokacak bir adımdan bahsediyor. Kendiniz ne yapacaksınız artık? Böyle bir şey yapacaksınız. Evet. Burada kafanızı karıştıran birisi olabilir arkadaşlar. Birinin atacağı bir mesaj, söyleyeceği bir söz sizin kafanızda bir acabaya sebep olabilir. Ya da acaba, yani şöyle gibi, hani acaba benden mi hoşlanıyor bu yazdığı şey ya da şunu mu demek istiyor gibi aydınlık bir soru işareti çıkmış. Yani bunun kötü anlamda olmadığını görüyorum. Bu da daha bu tarz hani duygusal bir konuda kafanızı karıştırmasının daha yüksek bir ihtimal olduğunu söylüyor. Öyle bir durumu göstermiş arkadaşlar son olarak. Bunu da söyleyerek Koç burcunun falını burada sonlandırıyorum. Buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.